Ve bence sizler için güzel bir aya giriş yapıyoruz. Hadi gelin detaylara bakalım, sizi neler bekliyor. Şimdi ayın başında Güneş ve Merkür İkizler Burcu'nda ama 9 Haziran'da Merkür Yengeç Burcu'na geçiş yapacak ve 21 Haziran'da da Güneş Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Peki mesela bunlar hangi evinize denk geliyor, değil mi? Nasıl biliyoruz? Hadi birlikte sayalım. Balık burcundan başlıyoruz. Yükselen burcu balıksa orası birinci evdir zaten. İşte balık, koç, boğa, ikizler. İkizler demek ki dördüncü evinizi anlatıyor. Ayın başında demek ki Merkür ve Güneş dördüncü evinizde ama Yengeç burcu da beşinci evinizi anlatıyor. Çok keyifli bir alan, birazdan bahsedeceğim. Evet, ayın başında biraz aileyle ilgileniyorsunuz. Evinizle, yuvanızla ilgileniyorsunuz. Belki biraz taşınma durumları söz konusu olabilir. Tamir, tadilat durumları söz konusu olabilir. Bir boya badana durumu söz konusu olabilir. Biraz böyle evle ilgilendiğiniz bir dönem. Ama 9 Haziran'da Merkür Yengeç burcuna aşk evinize geçiş yapıyor. 21 Haziran'da da Güneş oraya geçiş yapıyor. 10 Haziran'da da Jüpiter bir yıl kalmak üzere Yengeç burcuna geçiş yapıyor. Aman tanrım, yani bu dönemin en şanslısı siz olabilirsiniz sevgili yükselen balıklar. Neden? Çünkü Jüpiter yükselen burcunuzun yöneticisi. Jüpiter